Kanlı Oyuncu herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, FIFA World'ün dördüncü bölümündeyiz. Öyle işte. Beşinci kez deniyorum bu videoyu. Umarım bu sefer olur. Arkadaşlar takımımıza David Luiz geldi. Bakın burada kendisini görebilirsiniz. Tüketilebilir öğeyi kullan. Menajerin sözleşmesi bitmiş. Aa, ölür. Tamam. Menajerin sözleşmesi tamamlandı. Artık maç yapabilir miyim? Lütfen. Artık maç oynamak istiyorum. Arkadaşlar bu lig gerçekten çok zordu. Ama e, arkadaşım ligde oynarken seri dosyalarını e, arkadaşım ligde oynarken seri dosyaları kafayı yemiş. İşte birbiriyle karışmış falan, ligi kolay getirmiş. Amatör mesela şu an.
Welcome everyone to today's match.
Welcome bla bla bla.
Martin Tyler along with Alan Smith.
Yağmurda yay.
And the conditions
Abo! Of!
might just uh, shape the game that we're going to see today, because the pitch has taken a bit of a pounding from the rain.
Bununla oynanır mı ya?
It has, and uh, took a pounding on you, Martin, at the ground up there.
Bununla futbol oynanmaz ki.
But uh, let's hope we do get some excitement, because uh, skiddy surface, a wet one, normally does lead to chances at both ends.
Mouse'la FIFA oynandığı nerede görülmüş ya? Mouse'la FIFA oynuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun beyler. Vur.
Opportunity here. Oh!
Gol ama.
Oh, lost possession here. Daniel Ludueña.
Of. Bir insan niye mouse'la futbol oyunu yapar ki? Yani niye kontrolleri mouse'a ekler ki?
And in goes the cross.
Ve oyuna direkt normal olarak şeyle başlıyor.
Change of possession here.
Demek ki o save dosyalarındaki problem bayağı bir ilerledi. Direkt mouse'la oynatıyor oyunu. Neresi offside dersem yalan olur. Net bir biçimde ayı kadar offside olduğu görünüyor burada.
Hop. Hop. Hop.
Great ball. He's got space. Oh, and he's put it away beautifully.
Beyler geçen de bir atmışım. Basmışım amino asidi falan.
Well, that's the first goal of the game. It's one nil.
Öyle bir şarkı vardı voleybolda. Ama söyleyesim yok. Vallahi söyleyesim yok.
The opposition will get a throw here because they've tried to play it into the wide areas and they couldn't find the uh, player that they were trying to pick out.
Yoksa biliyorsunuz beni, her şarkıyı söylerim zaten.
What a chance here.
Şarkı da değil, melodi gibi bir şey diyelim. Bilen bilir.
A couple of good runs. It's got to be a goal, surely. Here's the chance. Wonderful goal.
Abiniz atıyor yani, yapacak bir şey yok. Ama amatördeyim. <laughs>
And now it's two nil. Daniel Ludueña.
Hop. Pazar şov. Hop aldım.
Teammate free in the centre. That's a wonderful pass.
Hop müthiş pas. Hop berbat şut.
Great chance. It's got to be. Really powerful shot.
Hmm.
And the goalkeeper able to deal with it.
Pasta yeni bir sistem buldum. Çok güzel bir sistem. Güle güle kullanmalıyız bence bunu.
Can't keep the ball at the moment.
Hop.
He's got support here.
Hava spor. Hava sporda ama bazen sorun çıkabiliyor.
That's a great ball.
Ça e,
He's looking for the cross.
Atakum Spor yaptım bu arada takımın ismini.
He's got to score.
Atakum Spor Hava Yolları vardı ama tercih eden yok. Vur!
Could it be? And a goal.
Beyler geçen gün üçüncü gol atmışım. Woohoo!
And the score is three nil.
Ay beyler bir gol atmışım falan.
Got it back again.
Bir saniye.
Great movement of
Şunu gerçekten yapmak istiyorum. Çünkü amatörde oynuyoruz zaten. Bunu kesinlikle yapacağım. Bunu da. Yok yapmayayım. Vazgeçtim. Ama bunu kesinlikle yapmalıydım. Bunu biliyorum.
the ball.
Eee kalecilerine bakın. Kalecileri açılmış. Aa, bizim kaleciymiş bu.
The weather helped create the chance, but it certainly hindered the taking of it.
Ha nöte.
It did. It really skidded towards him quickly, and it wasn't an easy chance by any means.
Nöte. Aa, çok saçma. E, PES'te şöyle bir şey var. Bazı oyuncuları değiştirdiğinde en azından e, topun dışarı çıkmasını bekliyor. Bu maçın içinde yer değiştiriyor. Abbiati oynayın beyler. Beyler Abbiati oynuyoruz. Abbiati takımın gol yükünü çekiyor.
Could be a goal. Here's the shot. And the shot's called the goalkeeper into action here. He's done well.
Abbiati abi, yapabileceğim bir şey yok.
So we've reached the break.
Kaleci forvette oynarsan olacaklar bunlar.
three nil the half-time score. First half, which has all been about making chances and taking chances, and just one team has done that, and it's reflected on the half-time scoreline.
Maça devam.
No, I think that's fair. They've taken the chances. I mean, in terms of possession, it's been more equal, but uh, their strikers have been the ones on form.
Abbiati ya. Koko'nun ama dikkat etmesi gerekiyor çünkü keller her göt eller diye bir söz var.
Good interception.
<laughs> Maç esnasında çaktırmadan baba. Abbiati gitti. Abbiati. Abbiati. Harika bir vuruş.
That was an easy save because he was able to plot the path of the ball all the way into his hands.
Kalecide kaldı. Zaten üç gol atmışız.
Possession given away once more.
üç golle yemeyeceğimize göre <laughs> David Luiz meh çıktı. O adam ol David Luiz var. Ne faulü?
In comes the referee, Yasha Zurheide here.
Hakem senin ananı sikim orospu çocuğu.
Taken quickly. Chance for it. Straightforward save for the goalkeeper.
Küfür yüzüne özür dilerim ama faul yoktu orada. David Luiz faul yaparmış. Kim görmüş böyle bir şeyi? David Luiz bir tek krampona kafa attığıyla suçludur.
He can lay it off to the supporting player.
Başka da bir şey yok. Hem de tabana.
Cross is in. He's got space. Oh, he's going to shoot now.
Burada mı olsa
And they've got another goal here.
Abbiati attı beyler. Bir gol atmış Abbiati. Abbi! Böyle döverek şöyle top acıya acıya geldi böyle.
Well, they've got an exit now.
Hadi gol olayım dedi. A- acıdım Abbiati'ye dedi.
four nil on the scoreline.
Gol oldu resmen. Hmm. Markajı alın. Markaj. Of Abbiati.
Christian Abbiati.
Savunmaya dikkat etsin ama çünkü ne de olsa keller her götü eller.
On either side, he's got players who can help him here.
<laughs> Hop.
Here's the opportunity.
Hop. Appa. Hop.
Well, he has a go. Oh, it's a great save.
Voba. Kale şuttu ya. Abbiati ile iyi futbol oynamaya çalışıyorum da Abbiati salak falan. Şaka ya, Abbiati adamım benim.
Possession changes feet.
Abbiati adam. Abbiati can.
It's a chance. Now, here is a chance for them.
Vur.
Here's a shot now.
Vur.
Oh, fantastic goal.
Gol. Abbiati resmen şey dedi. Açaydım gollarımı yetme diyeydim dedi resmen. Öyle bir görünüşü vardı Abbiati'nin.
Now they've made it five nil. Well, they've got a free kick here.
Omuz atmak suç mu hakem?
Giving the ball away now.
Olmaz mı yani?
Kieran Trippier
Gelmez o, gelmez o. Çünkü David Luiz var.
showing it's a physical game when it's a fair one too, and that's a great challenge. Opportunity here. And he goes for goal. The keeper refusing to be overpowered here. What a shot.
Forvet oyuncusunu kaleye koydum, müthiş kurtarış yaptı.
He's spotting it up now to take the corner.
İzliyoruz. Müthiş kurtarış forvet oyuncusundan.
Christian Abbiati.
Abbiati tuttu topu.
Poor touch and the
Göğsüyle